Herkese yeniden merhabalar. Yeni RDO videoma hoş geldiniz. Şimdi bu videoda ne yapacağız? Hemen videonun konusundan size kısaca bahsedeyim. Biliyorsunuz geçenlerde Aralık bonusları ile ilgili bir video paylaşmıştım. Hatta şey demiştim. Rockstar her ay aylık bonusları ve aylık etkinlikleri Newswire'da makale olarak paylaşıyordu ama Aralık'ınkini paylaşmadı demiştim. Sadece Steam'de küçük bir bilgilendirme yaptılar demiştim. Şimdi orada bahsetmediğim ama önemli olan bir konu var. Onun için ekstra bir video çekmek istedim. Şimdi Call to Arms'ta ve Moonshiner görevlerinde bonus olduğunu söylemiştik o videoda. Ama şöyle bir şey var. Free Roam görevlerinde de 3x para ve XP bonusu geldi 12 Aralık'ta. 8 Ocak'a kadar devam edecek. Yeni başlayanlar için çok harika bir level ve para kasma yöntemi olduğu için bunun için bir ekstra video çekmek istedim. Çünkü dün biz biraz görev yaptık arkadaşımla ve gerçekten 12 dakikada 75 dolar ve 1250 XP verdi. Bir de 0.32 altın veriyor biliyorsunuz. Bu Free Roam görevlerinde ben Stranger videomda bahsetmiştim. Hatta videonun ismi şeydi. RDO yeni başlayanlar için rol olmadan altın ve para kasma, level kasma taktikleri işte Stranger görevleriydi. Şimdi bu videoda ben kötü şöhretli bir Stranger'dan, yani daha doğrusu oyundaki onur seviyeniz düşük olduğunda size görevler veren bir NPC'den görev alacağım ve o görevi yapacağız beraber. Açıkçası bu, yani hem bunu size haber vermek, yani para ve XP'ye ihtiyacınız varsa bilginiz olsun diye, hem de oyun kar yağdığı için o kadar güzel gözüküyor ki açıkçası <laughs> video çekmek için biraz bahane oldu bu konu. Ama gerçekten hani ben dün o gelen XP ve parayı görünce dedim ki kesinlikle, aa, Legendary hayvan çıktı bu arada. Gideyim mi? Yani gidelim bari madem şansımıza denk geldi. Şey çıktı büyük ihtimalle, Marble Fox çıktı büyük ihtimalle. Normalde direkt görev alacaktım. Hatta onur seviyemi de düşürdüm görev için ama. Aa, 3-7. Direkt öldü vallahi. Bu Legendary hayvanlarla ilgili bir video yapacağım ama gene biraz uzun bir konu olduğu için <laughs> birazcık erteliyorum. Bunları şey yapıyorsunuz.
Trader rolünüz açıksa kampınıza bağışlayabilirsiniz materyal olması açısından. Veya haritada şey var. Gus diye bir NPC var. Ona derisini satarak kıyafet yaptırabilirsiniz. Bakın şöyle pençe işaretin, pençenin içinde para olarak gözüküyor. Ama ceset olarak satmayın Gus'a. Sadece derisini satın. Ceset olarak satarsanız şey yapamazsınız. Kıyafet yaptıramazsınız. Onu söylemiş olayım. Sıkıntı olmasın yani, hani boşa gitmesin. Normalde naturalist rolüne sahip olmanız gerekiyor diye biliyorum. Yani naturalist rolüne sahip olmadan online'da legendary hayvanları böyle gezerken bulamıyorsunuz diye biliyorum. Onu da söylemiş olayım. Yani bu tabii ki bu videonun konusu değil. <laughs> Naturalist ile ilgili bir video çekeceğim bir ara. Onun konusu ama yine de söylemiş olalım. Haritanızda Gus gözükmüyorsa Strawberry'de sarı bir alan içerisinde büyüteç işareti vardır. Oraya gidip sinematik izlemeniz lazım. Onu da söylemiş olalım. Şimdi biz konumuza geri dönelim.
Hey, hey.
Ben ne yapıyorum?
I no need to care about things.
Free Roam görevi yapıyorum arkadaşlar.
You okay?
Free Roam görevlerinde 3x para ve XP bonusu olduğu için Free Roam görevi yapacağım. Stranger videomda bahsetmiştim ama tekrar bahsedeyim. Bu Free Roam görevlerini kimden alıyorsunuz? Haritada böyle şöyle el sallayan turuncu ikonlar var, Stranger'lar. Eğer yanına gidip sinematiğini izlediyseniz ismi gözükür.
If you ain't gonna help, find another shack to stay warm in.
İzlemediyseniz Stranger yazar. Bakın bende ismi gözüküyor.
Now we say goodbye.
Bu Stranger'ların bazıları onur seviyeniz düşükse görev veriyor. Yüksekse yüksek ve düşük onurlu görev verenler farklı. Onu da söylemiş olalım. Ayrıca şu benim yanına geldiğim bir Blood Money NPC'si. Yakın olduğum için tam gözükmüyor. Şuradan göstereyim. Damlacık içinde dolar olan Blood Money NPC'lerinden de Free Roam görevleri alabiliyorsunuz. Sadece Stranger'lardan değil. Tamam mı? Bu iki NPC grubundan Free Roam görevleri alıyorsunuz ve şu anda 3x bonus olduğu için güzel güzel para ve XP'nizi kasıyorsunuz.
You say you're going to do something, you get it done, eh? Good.
Şimdi şöyle bir şey var. Bu yani ben açıkçası bir 9 dakika doldurmak istiyorum görevde. O yüzden buradakileri sanırım almayacağım. Çünkü ben biraz daha böyle zevkli ve uzun bir görev istiyordum. Mesela hapishaneden adam kaçırma ve at hırsızı görevlerini şu an alamıyorum. Neden olduğunu anlamadığım bir şekilde. Görev şu anda kullanılabilir değil diyor. O yüzden ben gideceğim buradan.
I don't need someone to talk to.
Başka bir tane NPC'ye gideceğim.
I need someone to do some work.
Buradakileri beğenmedim çünkü. Bir malzeme patlatma görevi vardı. O çok kısa sürüyor. Onu yapmak istemiyorum. Bir de avlanma görevi vardı. O da çok uzun sürüyor. Bir de bir tık sıkıcı. Böyle vahşi hayvan avlatıyor size. Avlayıp geri getir diyor.
Bir tane yapmıştım ben. Bir tane jaguar avlamıştık. <laughs> Şey diyordu işte, köylüleri rahatsız ediyor işte. Sürekli ahırlarındaki tavukları yiyor işte. Hayvanlarını yiyor falan filan. Kümesteki tavuklarını, ahırdaki tavuk nereden çıktı? İşte öldürüp cesedini getir hani avladığına inanmamız için falan diye öyle bir görev vardı. Şeyden almıştım. MacFarlane Ranch'te Bonnie var. O da bir stranger. Ondan almıştım. Hani ben şu anda avlanmak istemiyorum. Birazcık daha böyle değişik bir şey yapmak istiyorum. Bakayım yani hem biraz gezmiş olalım. Hep aynısından almamış oluruz yani en azından. Aslında şeye de gidebiliriz. Şuraya da gidebiliriz. Dur şuraya gidelim ya en iyisi. Ama o kötü şöhretli değil. Kötü kötü onurlu bir NPC'den görev almak istiyorum ben. Stranger videomda bu kadından mı almıştım? Gene aynısı olmasın diye düşünüyorum. Neyse ya, tamam vazgeçtim. Düşük onur <laughs> seviyemi de düşürmüştüm. Ama olsun, vazgeçtim. Şeyden alacağım. Bizim hikayedeki meşhur Sadie Adler'ın kocasından alacağım görevi. Gece giderseniz Sadie orada oluyor ama gündüz giderseniz kocası orada oluyor. Onu da söylemiş olalım. Belki bilmiyorsunuzdur online'da hani onlardan görev alabildiğinizi. Bu legendary hayvan da arabanın atın arkasında kaldı. İnşallah bir hileci falan salça olmaz. Bakayım serverda kimler var, bir dakika. Ay yanlış tıkladık. Serverda kalabalık ama bakalım. <laughs> Yani bazıları kendini göstere göstere hile açıyor. Bazıları da göstermeden açıyor. Crash falan atmazlar umarım. Aslında araba çağırıp onu arkaya, yani arabanın arkasına koymam lazım ama çok üşendim şu anda. Bir de burası Colter ya şimdi, yani bilmiyorum. Fena üşendim yani araba çağırmaya. <laughs> Atı yollayacaksın, arabayı çağıracaksın, hayvanı koyacaksın, sonra bir daha atı çağıracaksın falan. Uğraşmak istemedim şu an. Bana şey yorumları da gelmiş, hani biraz gameplay, yani oyunda neler yapıyorsun işte hani dolaşırken işte görev yaparken falan da video çeksen ne çeksen izleriz yazmış <laughs> bazı arkadaşlar, sağ olsunlar. Hani biraz da o yüzden böyle serbest takılıyorum. Hep öğretici öğretici nereye kadar yani, birazcık da akışına bırakmak lazım. Buranın girişi burası değildi. Şurasıydı yanlış hatırlamıyorsam. Oyun gerçekten harika gözüküyor ya.
Good work with that last thing.
Evet.
Evet, bakın burada adam kurtarma var. Çalınan malları geri getirme var. Bir de şey var, teslimat var. Bir de gene avlanma var gördüğünüz gibi. Çalınan malları geri getirme olabilir ya da teslimat görevinde bir tane mi veriyor acaba? Bazen posta görevi veriyor. 3 tane falan, 3-4 tane posta götürüyorsunuz. O bayağı güzel aslında, gezmiş oluyorsunuz. Neyse tamam, çalınan malları geri getirme alalım.
Okay. Well, now Sadie ain't around, as you can probably see.
Dediğim gibi normalde kötü onurlu bir görev alacaktım ama sonra vazgeçtim.
Don't tell her you caught me with my feet up.
Aradığımı bulamayınca.
Things have been slow here, for once.
O gittiğimiz ilk NPC'den alacaktım ama oradaki görevleri beğenmedim.
Now she's worried about a fella we know lives not far from here.
Sonra Mama Watson var, ondan alacaktım. Ama onu da bir önceki videomda kullandım diye hatırlıyorum.
Left with his horse and wagon for Lake Isabella over a week ago, and they ain't been seen since.
Gene aynı NPC'ye gitmek istemedim, o yüzden buraya geldim.
Now, we don't really have the money for this right now, but it ain't like we got too many friends round these parts, and if someone don't go looking, Sadie will.
Ha bu arada biliyorsunuz süre olayı var. Bounty, işte Telegram, bakın oyun online'ın hikaye görevleri, Bounty görevleri, Stranger görevleri, yani bu benim size bahsettiğim Free Roam görevleri, Blood Money görevleri ve bazı Telegram görevlerinde süre olayı var arkadaşlar.
Could you ride out and see if you can track him down? Probably nothing, but you never know. There's no shortage of outlaws holed up in these mountains.
Süre olayından bu videoda bahsetmeyeceğim.
Ain't seen a lawman up here in over a year, for better or worse.
İyice çorba olacak çünkü. Süre olayını ben anlattığım videolarım var. Onların açıklamalarını linke koyarım.
So much for a life of peace and quiet.
Oyunda geçirdiğiniz süreye göre ödül artıyor. O videolardan bakarsınız. Onları da mutlaka izleyin. Çünkü dediğim gibi öyle her şeyi bir videoya sığdırmak çok mümkün olmuyor. Ay ben hemen bir süre başlatayım. Heh. Tamam. Şimdi benim amacım bu görevde 9 dakika geçirmek. 9 dakikayı doldurduğumuz zaman bahsettiğim gibi 900'e yakın bir XP ve yaklaşık 50 dolar para alacağız. Ben açıkçası yani bu görevleri seviyorum. Hem basit oluyor. Ama size şöyle bir şey söyleyeyim. Bazı görevlerde görev başladıktan bir süre sonra haritada kırmızı gözüküyorsunuz yakınlardaki oyunculara ve sizin yaptığınız görevi sizden çalıp sizin yerinize teslim edebiliyorlar. Mesela bir tane at çalma görevi vardı. Biz arkadaşımla 2 tane at almıştık. Onları götürüyorduk. Götürürken birileri bize saldırdı ve biz adamlarla uğraşırken adamların arkadaşları bizim atları alıp götürdü ve bizim yerimize teslim ettiler. Hani onu da söylemiş olayım. Bütün görevlerde bu geçerli değil. Hani bütün hepsinde yok. Ama mesela bazı görevlerde sizin işte diyelim araba götürüyorsunuz, vagon götürüyorsunuz. O vagonu sizden çalıp ya da atı sizden çalıp ya da sizin arkanızda kurtardığınız ve götürmekle hani sorumlu olduğunuz NPC'yi falan öldürebiliyorlar. Genelde yani hileciler musallat oluyor da normal oyuncular çok sataşmıyor böyle konularda. Aslında Red Dead Online'daki hilesiz oynayan oyuncular bayağı arkadaş canlısı. Hileyle oynayan oyuncular çok saldırgan oluyorlar genelde.
Hani onu da söylemiş olayım. Hani şaşırmayın bir anda. Normalde bu görevler oyuna yeni başlayan insanlar için çok kolay ve çok hani kasılmanız açısından mantıklı görevler ama böyle bir saldırganlık şeyi olması da saçma. Çünkü leveli yüksek olan, altını parası yüksek olan oyuncular çok bu görevleri yapmıyor. Yeni başlayanlar yapıyor ve yeni başlayanları bu şekilde oyunda kırmızı göstererek hani gidin saldırın gibisinden hedef göstermek çok doğru değil bence. Bu rekabetli görevleri biraz daha yüksek level oyunculara hitap edecek şekilde yapmaları gerekiyordu bence. Mesela bonus olmasa ben bu şeyleri yapmam. Free Roam görevlerini yapmam yani. Stranger görevlerini yapmam. Stranger görevleri, Free Roam görevleri aynı şey sayılır bu arada dediğim gibi. Hani ben öyle deyince kafanız karışmasın. Nereyi vermiş bu arada? Yavaş gidiyorum ama evet. Yavaş yavaş, sakin sakin. Acelem yok. Zaten ben genelde hep süreyle görev yapıyorum. Hiç alelacele görev yapmıyorum. Çünkü gerek yok. Görevde geçirdiğiniz süreye göre ödülünüz arttığı için ben videodayım diye 9 dakika yapacağım. Normalde 12 falan 15 falan yapabilirsiniz yani. O süre kuralını anlattığım videolarımda da söylüyorum. 15 dakikaya kadar her 3 dakikada bir ödül artıyor. 15 dakikadan sonra da 5 dakikada bir ödül artıyor. Yani maksimum bence 12 ya. Hani AFK falan bırakacaksanız tabii ki 15 yapabilirsiniz ama gerek yok yani. Geçen sene 2 hafta falan kar yağmıştı. Bu sene bir ay boyunca kar yağıyor online'da. O da çok iyi ya gerçekten. Oyunun grafikleri, hani manzaraları çok güzel olduğu için kar yağınca da ayrı bir güzel oluyor. Geceleri de böyle fenerle geziyorum. Öyle de çok güzel oluyor. Şu anda çok aşırı kar yağmıyor ama ben oyuna girdiğimde biraz daha fazla yağıyordu. Bakalım çalınan şeyler, mallar neredeymiş? Bu görevlerden altın da veriyor bu arada. Hani şey gibi, aynı bounty gibi düşünün. Sadece XP ve para vermiyor. Sadece para ve XP'de bonus var. Altında bonus yok ama yine de çok iyi. Oyuna yeni başladıysanız mutlaka bu ayı iyi değerlendirin. Çünkü normalde biliyorsunuz hani rol açmak için altın gerekiyor oyunda. Ve rolleri açtıktan sonra doğru düzgün level ve para kasmaya başlıyorsunuz ama bu görevlerde 3x bonus olması çok iyi bir fırsat.
Nakit ihtiyacınızı ve XP ihtiyacınızı direkt çözüyorsunuz yani, öyle söyleyeyim. Hızlı bir şekilde para kasarsınız, level kasarsınız. Her 5 levelde bir zaten hazine haritası geliyor posta kutunuza. Oradan altın da kasarsınız. Bir de ekstra olarak bu görevlerden de ufak ufak altın geliyor. Çok fazla gelmese de. O açıdan mutlaka değerlendirin yani, hani boş geçmeyin. Bana soruyorlar işte nasıl bu kadar altın paran var? İşte bazıları direkt şey diyor, bu kadar altını ve parayı kasman imkansız. O loot'u alamadım bu arada. İşte bu kadar kasman imkansız, kesinlikle hile yapmışsın falan diyorlar ama ben 2500 saatim var oyunda ve hep böyle oynuyorum. Mesela bazen Twitch'te falan görüyorum insanlar oyuna girip boş boş birbirine böyle kement atıyor. Böyle boş boş sağa sola sıkıyor, NPC öldürüyor falan. Hani çok manasız yani, oyunda görev yapmadığınız sürece karakterinizi falan geliştiremiyorsunuz. Ha tabii gidip de hilecinin önünüze attığı sandıktan altın ve para alırsanız tabii ki görev yapmadan kasmış olursunuz ama bu sefer de oyunu öğrenemezsiniz. O yüzden bence bu gelen özellikle oyuna yeni başlayan bir oyuncuysanız bu gelen bonusları bence değerlendirin. Gerçekten hani oyuna yeni bir içerik gelmiyor. Ya aslında yeni içerik geliyor da hani öyle büyük bir şeyler gelmiyor. Mesela 3 tane yeni Colt Arms map'i geldi ama işte yani kesmiyor bir <laughs> yerden sonra öyle şeyler. Yani çok yeni şeyler, büyük şeyler gelmediği için mevcut olan şeylerin tadını çıkarmanız lazım. O yüzden de hileye hurdaya bulaşmayın. Ben bu şeyle ilgili, bu konuyla ilgili bir video daha çekeceğim. Hani hilecileri nasıl anlarsınız? Yani göstere göstere bariz bir şekilde hile yapanlar var. Bir de gizli gizli yapanlar var. Hani bunları nasıl ayırt edersiniz? Mesela oyuna başladınız. Birisi sizle uğraşıyor. Bunu nasıl anlayacaksınız falan. Ya da uzak durmanız gereken şeyler neler? Bununla ilgili bir video da yapacağım. Aklımda var. Aslında bir tane yapmıştım ama oyun low video memory hatası verdiği için o videoyu silmek zorunda kaldım. Sonra bir daha çekmedim. Böyle vagon kullanırken hayvanlar size saldıramıyor bu arada. Saldırgan hayvanlar, yırtıcı hayvanlar. Heh, bakın mesela yukarıda yazı çıktı gördüğünüz gibi. Şey diyor, rakip player'lar araca saldırabilir diyor. Bu yazı çıktığında ne yapmanız lazım onu da söyleyeyim. Şu an bana kimsenin saldıracağını sanmıyorum. Burada yakınlarda oyuncu yoktur büyük ihtimalle de. Mesela vagonu teslim edeceğimiz sarı alana yaklaşınca player'lar etkileşime giremiyor. Bu bounty görevleri için de geçerli. Mesela bounty'yi aldınız, yakaladınız. Eğer sarı teslimat alanına, sarı alana uzaksınız, adam gelip sizin canlı yakaladığınız bounty'yi öldürebilir. Ya da işte sizin hani görevinizi bozabilir ama o sarı alana yaklaşıp orada yakında beklerseniz şeffaf gözüküyorsunuz ve sizle etkileşime giremiyorlar. Saldıramıyorlar yani, onu da söylemiş olayım. Eğer böyle çevrede player varsa bir an önce o teslimat alanına yaklaşın.
Onun kenarında bekleyin. Yani hani süre dolduracağız ya görevde. Şeyini böyle ortalıkta uzakta beklemeyin yani sürenin dolmasını. Mesela bakayım, ben buraya götürüyorum. Şurada oraya varınca bekleyeceğim. Bakayım birkaç dakika. Ha, 8 dakika olmuş ben bu arada görevi başlatalı. Oha, çok iyi. Çok hızlı geçmiş ya. Nasıl 8 dakikanın nasıl geçtiğini hiç anlamadım. <laughs> Normalde ben bunu 12 yapardım ama videoda olduğum için hızlı hızlı götürüyorum. Çok fazla da beklemeyelim videodayken. Normalde ben bunu böyle yavaş yavaş götürürdüm. 12 dakika doldururdum görevde ve 1250 XP'mi alırdım. Ay çok iyi göremedim kardan dolayı. Biraz yavaş vurduk buradaki adamları. Dur bakayım, yolda oyalandık, çatışma yaşadık. Belki 12 dakika <laughs> dolar yalandan. Bu şey vagon çok hızlı gidiyor bu arada, alakasız bir şekilde. Bir de böyle tek kişilik ya, çok tatlı gözüküyor. Normalde şeyler bu kadar hızlı gitmiyor. Bounty vagonu, işte Moonshine vagonu, Trader teslimat vagonu falan bu kadar hızlı gitmiyor da bu vagon gerçekten <laughs> uçuyor yani. Bir de karlı ya, sanki böyle karda kızak yapıyormuş gibi bir hissiyat verdi yani. Evet, teslimat alanına yaklaştık. İçeri sokmadan kenarında bekliyoruz. Bakın şöyle, bakın sağ üst şey sol üstte yazı çıktı. Alana getirdiğimiz için düşmanlar şey yapamayacak. Teslimat alanına yakın olduğumuz için düşmanlar bize saldıramayacak, etkileşime geçemeyecek bizimle. 10 dakika olmuş. 2 dakika daha bekleyelim. Hem verdiği XP ve parayı görürsünüz. Atımı çağırayım bir yandan. Sizin hani vagonunuzu ya da teslim edeceğiniz şeyi çalıp sizin yerinize teslim eden oyuncular şey yapabiliyor mu bilmiyorum bu arada. Hani sizin aldığınız parayı ve XP'yi alıyorlar mı? Yoksa sadece zevkine mi çalıyorlar onu bilmiyorum bu arada. Hani onu söylemiş olayım. Mesela tüccar böyle rakibe saldırmalı zaten 3 tane falan görev var oyunda. Öyle çok fazla yok. Yani RDO'da genelde birisine saldırmak size hiçbir şey kazandırmıyor. Bir player'ın görevini sabote etmek falan. Sadece tüccar rolünde uzun ve riskli teslimat yaparsanız, kazancı yüksek ama saldırı riski olan teslimat yaparsanız sizin vagonunuzu çalıp sizin yerinize teslim eden kişi sadece malzeme kazanıyor. Hani öyle satış yaparak para kazanmıyor.
Bu görevlerde nasıl onu bilmiyorum. Ben hiç kimseye saldırıp onun görevini onun yerine teslim etmediğim için nasıl olduğunu bilmiyorum. Dediğim gibi bir an önce sarı alana yaklaşın ve etkileşime giremeyecekleri şekilde bekleyin. Bounty görevlerinde de geçerli bu. Stranger görevlerinde de geçerli. Üstte yazı çıktığı zaman işte rival players bilmem ne yazdığı zaman yakınlardaki player'lara kırmızı gözükeceğinizi ve onların size saldırabileceği anlamına gelir. Hani bu görevleri yaparken dikkatli olmanız açısından söylüyorum. Çünkü bazen birileri saldırınca böyle ne yapacağını bilememek biraz insan afallıyor açıkçası. <laughs> Böyle oyunda sessiz sakin güzel güzel takılırken bir anda birileri saldırınca. Ne kadar... Aa evet, 12 dakika oldu bu arada. Hemen teslim edelim. Bakın şimdi verdiği XP'ye ve paraya bakın. 0.32 altın verecek. XP ve para da 3x bonuslu şekilde 8 Ocağı kadar. Bakın 1140 XP 72 dolar verdi. Şimdi oyuna yeni başlayan bir insan için bu harika bir şey. Bu şekilde bütün para ve XP ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Altın ihtiyacınızı da az az karşılamış olursunuz. Mutlaka Free Roam yani Stranger görevlerini yapın. Dediğim gibi Blood Money NPC'lerinden de alabiliyorsunuz bu Free Roam görevlerini. Zaten bakın map'in her yeri Stranger. Çok fazla Stranger var ve Blood Money NPC'leri de çok fazla var. Bakın şöyle gösteriyorum. Bakın dolu yani, kaynıyor. İstediğiniz her yerden, bütün istediğiniz bölgelerden görev alarak çok güzel, rahat bir şekilde kasabilirsiniz. Video biraz uzun oldu sanırım ama olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Öpüyorum sizi. Bay bay. Görüşürüz.